5 yıllık süre içerisinde öncelikli hedefleri belirlediğimizde vatandaşımıza hem temiz hem de ucuz su üretmek. Hepinizin bildiği gibi son zamanlarda enerjiye gelen zamlar, inanılmaz bir enerji giderimiz var. O anlamda Bozova'da GES'le ilgili 54 dönüm alan içerisinde 5 megawatt güçte, yani 2500 konuta enerji verebilecek şekilde böylesi bir GES'i tamamlamış olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Ve burada bütün amacımız hem atık su hem bir taraftan içme suyuyla ilgili enerji giderimize katkısı olmak. Günlük 100 bin lira gelirimiz var. Önümüzdeki süreçte zaten hep GES sayılarını arttırdık, arttırıyoruz. Bir taraftan da Büyükşehir Belediye'mizin tarımsal sulamayla ilgili de GES'lerimiz var. Orada da biliyorsunuz çiftçilerimize enerji giderinin 53 kooperatifimizin %85'ini, bazılarında %100'ünü ödüyoruz. İşte GES'ler bunun için son derece önemli.
Enerji ile alakalı ciddi bir yatırımı burada görüyoruz. En başta hem güneş enerjisinden yararlanıyor, bir taraftan da özellikle Asat'ın içme suyu maliyetinde işte iktidarın özellikle elektrik fiyatlarını çok yüksek bir bedele ulaştırması su fiyatlarına enerjinin maliyetini çok arttırdı. İşte bu projelerle bir taraftan da içme suyuna daha ucuz bir şekilde kavuşma imkanı olan bir yatırımı burada görüyoruz.